Ne yapayım kardeşim, bir aksilik oldu işte. Tamam tamam, neyse zarar telafi edeceğiz artık, oldu olan. Tamam, sorumluluk bende. Ya uzatma kardeşim, zaten sinirim tepemde. Anladım. Tamam, görüşürüz hadi. Boşuna dememişler merhametten maraz doğar diye, al işte. Ah aptal kafam, ah!
Merhaba. Bir işim vardı. Dönüşte buradan geçiyordum. Bir uğrayayım dedim. Bunu size getirdim. Buyurun.
Yok patron yok. Mesele bir tatlıyla halledilecek kadar kolay değil.
Efendim anlamadım.
Anlamayacak bir şey yok. Şevket çok büyük ayıp etti, çok.
Ne yaptı? Nerede o?
Bilmiyormuş gibi yapma şimdi sen de.
Neler oluyor?
Şevket beni resmen sattı. Hadi dedim, bir sürü şey gelmiş başına. Bir talihsizliktir gidiyor. Bir şans vereyim toplasın kendini, ayağa kalksın dedim. O bana çelme taktı, yere indirdi.
Ne yaptı? Şunu doğru dürüst söyler misiniz?
Ne yapacak? Durdu durdu. Lazım olduğu gün işe astı. Akşamdan söyledim ona, hatırlattım önemli diye. Ya sen nasıl kalkıp gitmezsin, sabah işinin başında olmazsın ya? Adamlara söz vermişiz. Yerine getirmezsek tazminat öderiz diye imza atmışız. Ya bile bile sen nasıl gitmezsin de beni bu kadar zarara sokarsın?
E, e, gidememesinin önemli bir sebebi vardır mutlaka.
Ya bırak patron ya. Adam unuttum dedi. Uyudum kalkamadım dedi. Dalga geçer gibi ya, aklım almıyor. Ayıp ya. Ben ona güvendim. Malımı paramı teslim ettim. Kendine güveni gelsin babında. O benim iyi niyetimi suistimal etti. Olacak şey mi bu? Yazık, günah.
Hay Allah. Ben, ben ne diyeceğim bilemiyorum.
Yeri geldi el ele verdik. Yeri geldi derdine derman olmaya çalıştım. Bu bana yapılır mı ya? Niye bir işte dikiş tutturamadığı belli oldu. İş ahlakı denen bir şey var değil mi? Canım sıkıldı. Hadi ben bugün boş vereyim işi gücü. Ya olur mu? Sen söyle Allah aşkına. Sabahtan beri millete dert anlatmaya çalışıyorum. Ağzımı burnumu eğiyorum. Hadi bırak zararı ziyanı bir yana. Beni mahcup etmeye ne hakkı var? Artık onunla işim olmaz patron. Darılmaca gücenmece yok.
Niye bir şey olmuyor? Nedir bu sessizlik? Çıldıracağım.
Kimse senden bilmiyor demek ki.
Neler oluyor bilmem lazım. Arayacağım.
Telefonu kapalı ya. Yine mesaj mı bırakacaksın?
İş yerini arıyorum. Alo. Merhaba Oğuz ben. Seyfi abi orada mı?
Yok burada.
Şey, aradım ben, telefonu kapalı. Mesaj bıraktım ama... Beni çağırmıştı bugün. Kaçta geleyim diye soracaktım.
Hemen şimdi gel sen.
Polisler orada. Telsizin sesini duydum. Adam söylemedi bir şey. Hemen gel dedi bana. Hemen gel. Anladılar. Biliyorlar benim olduğumu.
Kapatmasaydın öyle.
Anladılar. Allah kahretsin. Ne yapacağım şimdi?
Söylüyorum sana. Teslim olmaktan başka çaren yok.
Olamam. Leyla. Gidiyorum ben. Gitmem lazım. Kaçmam lazım.
Ben ne olacağım?
Alırım seni sonra yanıma.
Bir yere gitmiyorsun.
Abi, engel olma lütfen.
Kaçamazsın. Ben denedim biliyorum. Yaşadıklarını burada bırakmadan gidemiyorsun bir yere. Kaçmakla kurtulacağını mı zannediyorsun? O adamı öldürdün sen. Burada da suçlusun, gideceğin yerde de suçlu olacaksın. Bu yük seninle artık.
Gidersen ben ne olacağım? Çocuğum ne olacak?
Sen birini öldürdün. Vicdanın hiçbir zaman rahat etmeyecek. Teslim ol, cezanı çek.
Olmayacağım. O adam yüzünden hapiste çürümek istemiyorum.
Babam. Efendim.
Şevket ne yapıyorsun sen? Niye gitmedin işe?
Ee, şey baba, önemli bir işim vardı bugün.
Sen ne sorumsuz bir insansın. Hiç akıllanmayacak mısın?
Sakin ol lütfen.
Mithat Bey'i zor durumda bıraktın. Beni bir kez daha mahcup ettin. Sana verilen fırsatı uykuya feda et. Ben inanamıyorum buna. Buna inanamıyorum Şevket.
Baba.
Çalıştığın her yere bir zarar verdin. Ekmeğini kazandığın her yere ihanet ettin sen. Bankayı suistimal ettin. Ahmet Bey rica minnet taksi durağında iş buldu sana. Onu mahcup ettin. İnşaat işi dedin, yüzüne gözüne bulaştırdın. Şimdi bu adam sana elini uzattı, onu da yarı yolda bıraktı. Dünyanın lafını söyledi haklı olarak. İstemiyorum artık yanında dedi.
Sen beni yine utandırdın.
Ben özür dilerim.
Hep özür dilemekten başka bir şey yaptığın yok zaten. Toparlan artık. Kendine gel. Ne bu canım? Bunca senen boşa geçti. Ne kendine ne bir başkasına hayrın dokundu. Boş boş yaşıyorsun. Amacın ne? Hayattan beklediğin ne? Bir işe yara artık. Bir işe yara. Kimse için değil, kendin için yap bunu.
Baba bak bağırma, tansiyonun çıkacak.
Bir işe yaramayan insan nasıl mutlu olur? Nasıl ben de varım bu dünyada der anlamıyorum ya. Anlamıyorum seni.
Abi. Abi. Abi gidiyor. Toparlanıyor. Oğuz gidiyor abi. Bir şey yap ne olur. Mahvolurum ben giderse. Onsuz ne yaparım abi? Çocuğum olacak. Nasıl büyüteceğim yalnız? Ben ne yapacağım abi ne olur? Ne olur bir şeyler yap. Ne olur yardım et.
Kalk.
<laughs> Polis. Geldiler. Açma. Açma. Nereye? Açma. Ben açayım yok diyeyim. Allah'ım ne olacak şimdi?
Teslim olmaktan başka çare yok Leyla.
Oğuz.
Bundan kaçış yok. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Oğuz Ayhan.
Benim.
Seyfi Koyuncu cinayetiyle ilgili soruşturma için bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Memur bey. Ben öldürdüm. Seyfi Koyuncu'yu ben öldürdüm.
Teslim oluyorum.
Ümitleri çıkmaz sokakta tükenen yolcu, Leyla'ya bir umut ışığı yakmak için yepyeni bir yolculuğa hazırlanıyordu.